Üzerinden tam 1 yıl geçti. Fakat izleri hala yüreğimizde taze. Tüm dünya birlik olduğumuz o gün hiç ama hiç unutulmayacak.
Herkese merhabalar. Bu videomda deprem çantası, acil durum çantası nasıl hazırlanır ondan bahsedeceğim. Bir deprem ülkesi olarak yüzyılın felaketi dolayısıyla bu videonun ne kadar önemli olduğunu ve birçok kişiye belki de bir motivasyon olabileceğini düşünerek hazırladım. Kullandığım ürünler gerçekten gidip en yakınınızdaki marketten alabileceğiniz, hatta şu anda bile evinizde bulunabilen şeyler. O yüzden her an ne olacağı belli değil. Allah hepimizi korusun. Allah bir daha yaşatmasın. Ancak tabii ki de tedbiri elden bırakmamak da gerekiyor. Lütfen benimle birlikte deprem çantası hazırlayın ve yanı başınızda bir yerde, kolay ulaşabilir yerde bu bulunsun. Umarım kullanmak zorunda kalmazsınız.
Deprem çantası nasıl hazırlanır? En kolay yoluyla hemen onu anlatacağım. İlk önce kendimizi sıcak tutacak bir battaniye, polar çorap, eldiven tarzı şeyler. Daha sonrasında bir kolonya. Burada evin varsa arabanızın yedek anahtarları, bir miktar nakit para, kişisel bilgilerinizin kimlik fotokopisi, tapu ve benzeri bunların fotokopileri, bir adet düdük sesinizi duyurabilmek için. Daha sonrasında fener, böyle el feneri pilli de olabilir ya da kendi kendine şarj edilen türden de olabilir. Çakmak, çakı, ip, power bank ve eğer böyle bir taşınabilir oksijeniniz varsa bu da faydalı olabilecektir. Özellikle o nefessiz kalındığı zamanlarda. Daha sonrasında böyle bir ilk yardım kutusu. Bu ilk yardım kutusunda bandaj gibi şeyler bulunabilir. Bant, batikon, pansuman için, yara bandı, eğer kullandığınız ilaçlar varsa düzenli olarak onları da buraya eklemeniz gerekiyor. Deprem sonrasında en zor bulunan şeylerden biri de hijyen ürünleri oluyor. O yüzden diş fırçası ve diş macunu, kadın pedi, maskeler, ıslak mendil, kuru mendil ya da bu şekilde bir havlu kullanabilirsiniz. Ve yiyecek bölümüne geldik. Burada sizi uzun süre tok tutacak besinler bulunuyor. Özellikle lif içeren ve konserve gıdalar. Bunun için de plastik kaşık kullanabilirsiniz. Meyve suyu ve sular. Benim deprem çantam bu şekildeydi. Umarım kullanmak zorunda kalmayız.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, umutlu kalın.